Çalıyor. Nasıl kapanıyor bu? Allah'ım, kapatamadım. Ay neyse gideyim. Kızımı bir uyandırayım ilk önce. Kızım hadi uyan. Kızım. Mia. Tamam anne. Ben üstümü giyiniyorum. Sen aşağı in. Ay çantamı ayarlamış mıydım? Aa, ayarlamamışım herhalde. Suyumu koyayım çantama. Çantayı da alayım. Bir daha buraya geleyim. Bir daha buraya gelmeyeyim de. Neyse çantamı yere koyayım, telefonumu da. Sessiz konuşayım bari. Ne giyeceğim ben ya bugün? Ay, bu kıyafetimi dün giymiştim ya. Ne giyeceğim ki? Bunu da hiç sevmedim. Hiç güzel kıyafet yok ya. Bunu giyeceğim. Tamam. Aşağı ineyim bari. Geldim. Telefonumu koyayım. Ya kızım ben sana bir yemek yapayım şurada. Neyse yumurta kırayım kızım ben sana. Şöyle. Pişsin o da. Şimdi ben de buzdolabına koyayım. Pişti tamam, tabağa koyayım. Şöyle yanına da peynir. Şöyle. Al kızım, getirdim yemeğini. Ay dur gelemedim. Al kızım, getirdim yemeğini, yiyebilirsin. Tamam anneciğim, teşekkürler. Tamam. Çok güzel yumurtaydı. Evet, tabağı versen bana. Aa, dur sana içecek de koyayım. Yine dur ya, ben şuradan yeşilini istiyorum. Beslenme olarak. Bir de tost koy. Teşekkürler, hadi tost yap. Bay bay, gidiyorum. Ay şunları beslenmeme koyayım. Çantama bari. Ay gözlüğümü unutmayayım.
Ah, gözüm çıktı. Ay geldim. Alo. Kanka ders ne ya? Matematik. Tamam hemen geliyorum. Ay, gideyim de matematik kitabını çıkarayım. Ay yine sakız varmış. Dolaptan da sakız çıktı, ne güzel ya. Neyse. Ay matematik çıkartayım. Yok beslenme değil mi? Şöyle. Bu coğrafya. Şuradaki matematik. Ay, aldım tamam tamam. Bu matematik. Gözlüğüm de gitti. Neyse dolabıma olsun. Şöyle yemeklerimi de dolaba koyayım bari. Tamam. Coğrafyayı. Telefonumu. Kapatayım. Geliyorum kanka ya. Kapatayım. Çantamı da dolaba koyayım. Aa, dur kitabı aldım da. Kalem lazım. Ay, bu değil ya kalemi. Ay, yanlış kitabı almışım ya. Allah'ım çıkartamadım artık. Bak şunu kapatayım. Yanlış. Geldim kanka ya. Neyse ben bir telefonumu dolabıma koyup geleyim. Şöyle matematik kitabımı da alayım bari. Hı. Gözlüğümü de koyup üstüme de. Ay, kalemim de yok ya. Neyse artık öğretmenden isteyeceğiz. 30 dakika sonra. Evet geldim çocuklar. Biraz geç kaldıysam özür dilerim. Sizin ben bir yerinizi değiştireyim ha. İkiniz çok konuşuyorsunuz. Sen buraya geç. Evet sen de şöyle şuraya. Tamam. Siz ikiniz şöyle ön öne geçin.
İşte burası da oraya, orası boş kalsın. Neyse, dersimiz sınav. Sınav yapacağız. Ben çıktı çıkarıp geleceğim. Öğretmenim bir tane kalem verebilir misiniz? Tabii ki. Şuradan şunu al bakalım. Tamam. Başka kalemi neyse. O sırada siz de şunlara bakın. Dün öğrettiklerime. Ben gidiyorum. Çıktı çıkaracağım. Şu dursun. Bay bay, gidiyorum ben çıktı çıkarmaya. Çıktı çıkartma yerine gideyim ben. Ay geldim öbür çıktı çıkartma yerine. Bunları nasıl taşıyacağım ya? Nasıl? Pardon, işiniz yoksa bana yardım edebilir misiniz? Tabii ki şunları taşımakta size tabii yardımcı olabilirim. Bir kişi daha var çalışıyor burada, onu hemen çağıralım. Evet. Çıktıları taşımamıza yardımcı ol. Tamam, bir kişi daha. Evet çocuklar, sınav kağıtlarını çıkarttırdım hemen. Herkes sınav kağıdını benim yanıma gelip alabilir mi? Sıraya göre. Tamam öğretmenim, ben hemen alıyorum ama kitabımı kapatıp gelmeliyim. Ay, kitabımı kapatayım. Tamam öğretmenim, geldim. Ben de buraya. Ben de kapatıp geliyorum kitabımı. Geldim. Hemen alın. Tamam öğretmenim. Şöyle. Ay, alamadım, nerede? Ben aldım. Ay, dur, sıra bende herhalde. Ben. Sen. Bana farklı sınav çıktı. Ben. Tamam. Ben. Ben kaldım herhalde. Tamam. Ben de kaldım. Şu kadar. Öyle, tamam. Evet, ben tahtayı kapatıyorum. Hiçbir yerden kopya çekmeyin. Kanka birinci sorunu. Sen değiştirsin. Tamam. Şöyle öğretmen ben sana da. Tamam. Birinci sorunun cevabı A. A. İkincinin B. Tamam. Şöyle B. Tamam. Bunu da tamam öyle öyle. 30 dakika sonra. Çocuklar sınavınızı bitirdiyseniz bana vermeyi unutmayın. Tamam. Şöyle alırım. Tam zil çaldı, çıkabilirsiniz. Daha demin zil çalmıştı. Kalemlerimizi koyalım, beslenme yapalım. Değil mi? Evet. Bence de. Neyse, ben bir kalemimi çantama koyayım.
Ya bu öğretmen ne? Neyse dur benim. Ay, hadi gidelim. Ay dur ben beslenmemi unuttum. Ay, şu çantamı çekeyim. İçeceğim ve telefonumu da sen tut artık. Gözlüğümü çıkartayım. Neyse gidelim hadi kanka. Ben kantine gideceğim. Tamam kantinin oralara gidelim. Tamam sen de kantine yemek al. Ben de geleyim. Geldik sonunda kanka, sen git. Dur ben de geleyim. Otururuz ikimiz dışarıda. Ben bir tane tost alacaktım. Tamam şöyle. Bir tane de şu içecek alayım. Tamam tamam. Kanka dur bir telefonu şuraya koyayım. Tamam. Ben de tostumu aldım. Ben de aldım. Dışarı gidelim o zaman. Ne duruyoruz? Yok oraya değil. Telefon. Telefonumu unutuyordu. Neyse bari şunu dışarı. Kanka ben tam geliyorum ya benim. Yeter. Ay, geldim. Geldik. Dışarı oturalım o zaman. Daha zil çalmadı zaten. Telefonumu da alalım şöyle. Şöyle. Biz dışarı oturacaktık. Hı. Şu masaya da alalım. Şöyle telefonu şuraya koyalım. Ay beni unuttum. Tamam. Tamam açtım. Yiyorum. Oh, ben de yiyeyim. Oh. Oh be, bitti içeceğim. Bitiremedim de dursun, dolabımıza koyarız. Zaten birazdan zil çalacak. Matematik dersi bitecek. Buraya da benim dolabım. İçeceğimi koyayım. Burada benim dolabım. Neyse sınıfa girelim hadi. Evet çocuklar, sınavları bitirdiyseniz verin. Ay, şöyle öğretmenim alın. Şöyle tamam. İşte durun, ben unuttum öğretmenim. Şöyle. Mia 100 alabilirsin kağıdını şöyle.
Hı. İkimiz de 100 almışız. Erkan maalesef ki D aldım. A D mi? Ben nasıl D alırım ya? Ben de. Şöyle sen yazıyor herkesinki zaten olsun. Yes, herkes 100 almış. Bir tek Erkan almış herhalde. Annem bana çok kızacak ya. Neyse bize ne biraz açtık ya sevineceğimize. Neyse. Evet çocuklar, çıkış saati gelecek birazdan, çıkın. Ben çıkıyorum hızlıca. Oh, kurtuldum. Çocuğuma sorununa. Gözlüğüm kalsın bari. Aa, telefonumu unutuyorum. Telefonum neredeydi? Aa, oğlum telefonum nerede? Telefonum yok. Telefonum çalınmış. Telefonum yok. Hah, buraya koymuşum. Oh, içim rahatladı. Asla kalmış yok. Okuluma gideyim. Ay, evime gideyim. Ben de size geldim ya kanka. Şunu açalım. Neyse. Din don. Din don. Ay zil çalıyor. Kim geldi acaba? Çık. Aa, merhaba kızlar. Gelin hadi içeri. Merhaba abla. Merhaba anne. Ben hemen yukarı çıkayım. Neyse biz dizi kayıp yapacağız da gidebilir misiniz bir yerlere siz? Tabii kardeşin de bakıcı. Ya da siz istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Ablamlarla ben de gezmeye gideyim mi? Hayır. Gidemezsin. Asla.
Ya ama ben de gitmek istiyorum. Asla. Asla asla gidemezsin. Bırak kendine gitsin. Ya tamam ya. Tamam ya. Tamam gidiyorum ya. Çıkın be şuradan. Gidin. Ay, neyse ki geldik ya. Yazık, kız ağlıyor. Ya boş ver onu be. O sevilmiyor, o kimse sevmiyor. Neyse öğretmen ödev vermedi. Ben bir üstümü değiştireyim. Kanka sen git şuradan. Ya neyse ben burada bekliyorum seni. Ay ne giyeceğim ya kankamın yanına. Yine aynı üstümü giyineyim. Evet gelebilirsin kanka. Geldim ya. Ben bir sınav kağıdımı şuraya koyabilir miyim? Evet, sen de bir şey giy istersen üstüne. Tabii. İstersen şunu giyebilirsin. Bunu. Yok kanka ya, ben onu giymem öyle. O zaman dur şöyle yapalım. Üstümdekini sen giy, ben de bunu giyeyim hemen. Üstümdekini de sen giy diyorum. Tamam oldu kanka. Gidelim. Nereye gideceğiz ki? Bilmiyorum ya. Bir telefondan bakalım şöyle. Aç. Neyse bakayım ben gidene kadar. Ay dur ben bir odama gidebilirim. Bilgisayardan araştıralım hadi sen. İş geldim kanka. Ama dur sen oturacak yer yok. Neyse. Bir şey olmaz. Ayakta bakalım. Burası varmış. Ha. Olur. Oraya gidelim o zaman. Tamam. Gidelim. Neyse ben telefondan da araştırayım. Geldik. Annemlere söyleyelim. Şey anne ya bir şeye gidecek gezmeye. Gidebilirsiniz çocuklar. Biz de burada dizi izleyelim bari, ne yapalım. Tamam hadi. Öptüm hadi bay bay. Burası güzelmiş, tamam seçtim bir yer, oraya gidelim. Ay ne güzel geldik buraya. Şu muzlu şeylerden alalım. Sahibi kim ki? Bakar mısınız? Ne tabii.
Hangisini istiyorsunuz? Aha, bir dakika. Tamam geldim. Ben şey istiyorum. Şu beyaz olanı. Bunu. Tamam. Ben de şu kakao olandan. Çilekli istiyorum ben de. Dur şöyle ödeyeyim. Bip. Tamam hocam sen de boş. Alabilirsin kanka. Balık mı tutsak? Balık tutalım. Tutalım. Ya ne güzel balık tutalım ya. Biz balık tutabilir miyiz? Tabii ki de parayı alıyoruz. Tamam okuttuk. Ay, kanka ben de böyle telefonlarımızı koyalım da şuraya ya, telefonun kartını. Mesela yem getir yem. Ya da tekne bile kiralarız belki. Neyse ben yem getireyim. Ne bekliyorsun? Balık tutacağız. Çok güzel. Hiç ben de yardım edeyim, durun size. İstediğiniz balığın yemini alıyorsunuz. Tamam kanka al. Bir tane getirdim. Tak şöyle. Ay geldim yoksa? Aa gelmiş. Neyse. Ne güzel gelmiş ya. Şimdi şöyle koyalım. Ay, şöyle takalım bir tane daha. Bir tanesini de sen yaparsın. Geldi. Ay ne güzel geliyorlar. Ay, dur bir tanesini de sen tut. Ben bunu istiyorum, tombuku. Oha ne güzel geliyor. Bir tane daha ben tutayım. Şöyle. Bunu yaparsanız çok balık geliyor. Suya atın bakın hemen geldi. Suya atın şöyle şunu kenara koyup. Böyle. Bir tane daha öyleyse hemen gelir bakın. Geldi. Vay çok güzel. Şimdi biz bir tekne kiralayacağız da nasıl kiralayalım? Ay tekne kiralayalım kanka ya. Zaten biz zenginiz, çok param var babamla annem ben kısmaz. Tekne kiralama ne kadar? Ha, oraya ben bakıyorum. Tekne kiralama tam iki kişi 2 400 TL. Şöyle 400 lira olmuştur. Ay nasıl bineceğiz? Kim sürecek? Şey, onu birisi sürüyor. Ay bindik sonunda. Ya ne güzel kiraladık ya, değil mi? Evet. Ya gidelim öyleyse biraz süreyim hemen.
Tamam. İsterseniz şuna binip yüzebilirsiniz. Ay ben bindim kanka. Ben de bindim. Acaba denize mi girsek? Aa, denize gireceğiz de biz şuradaki de. İndik sonunda. Denize girelim hadi. Mayo alabilir miyiz? Tabii ki de şu. Ben bu mayoyu alacağım. Bunlar benim arkamda giyebilirsiniz. Tamam. Ay, yanlış kişi girmiş, özür dilerim. Ben şunu giyeyim. Ay sen şunu. Bu ne oluyor ya? Yanlış gittik. Tamam ben giydim. Kıyafetimi size şey yapayım. Evet tamam sen giy kanka. Ay beni kaka. Kanka ben ne giyeceğim ya? Bana mayo yok ki. Kanka sen mayo yok galiba. Bence de ama ben şort da giyebilirim. Evet. Ben bu şortu giyerim. Tamam şöyle koyalım, kıyafetimizi satmayın. Ne güzel geziyoruz ya kanka. Dur şimdi tekrardan atlayacağız. Binelim bir. Ay ne güzel balon donmuşlar sonra. Şuradan atlayabilirsiniz. Tamam biz tam şuradan atlayalım. Ben atmıyorum telefonumu. Telefonla da çekmeyelim böyle. Kartım da dursun. Siz gitmeyin sakın. Kartım şey. Evet, ben atladım. Valla ben de atladım kanka. İyi hadi siz gidebilirsiniz. Tamam bir şey olursa ben hemen çağırırım. Ay şuralar ne güzelmiş. Derinleri mi?